Herkese merhaba, ben Çağla Acar, ABM Yayınevi Genel Yayın Yönetmeni ve Kidmosfer kurucusuyum. Bu ay konumuz doğa sevgisi ve ekolojik denge. Doğa sevgisi ve doğa farkındalığı çok erken yaşlarda çocuklara kazandırmamız gereken çok hassas bir konu. Yaşadığımız dünyayı daha sürdürülebilir kılmak için hepimizin yapması gereken sorumluluklar var. Bu sorumlulukları çocuklarımıza erken yaşlarda öğretmemiz ve kazandırmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu alışkanlığı kazandırırken çocuklarınızla birlikte doğada bolca vakit geçirmenizi öneriyoruz. Çünkü doğa farkındalığını deneyim ve gözlemle birlikte pekiştirebilirsiniz. Bunun yanı sıra kitap, oyun, etkinliklerle birlikte de bu kazanımı destekleyebilirsiniz. Dilerseniz birlikte sepetimizde neler var inceleyelim. İşte karşınızda doğa sevgisi ve ekolojik denge temalı kitap, oyun, etkinlik önerilerimiz. Sepetimizin ilk kitabı Meşe Palamudu'nun Sihri. 4-8 yaş grubundaki tüm çocuklar için öneriyoruz. Ekosistem, ekolojik döngü dendiğinde aklımıza gelen ilk kitaplarımızdan birisi Meşe Palamudu'nun Sihri. Bir meşe palamudunun doğadaki, ekosistemdeki, ekolojik döngüdeki yerini çok güzel bir dille ve çok güzel resimlerle anlatıyor. Bir meşe palamudu sayesinde bir ağaç, bir ağaç sayesinde bir kuş, bir kuş sayesinde bir tohum, bir tohum sayesinde bir çiçek ve bir çiçek sayesinde bir sürü ağaç, bir sürü ağaçlar sayesinde de bir orman oluşumunu çok güzel anlatıyor. Tüm canlıların birbirine ihtiyacı olduğunu, her canlının doğadaki yerini çok çarpıcı bir şekilde sade ve yalın dille anlatıyor. Bu kitabı biz Tema ile birlikte bir işbirliği yaptık ve sonunda da Tema ile Türkiye'deki ağaçları, meşe palamudunun tanımını, ekosistemi anlattık ve doğa için birlikte neler yapabiliriz, uygulanabilir önerilerde bulunduk. Çok sevdiğimiz bir kitap. Ayrıca bu kitabın her bir kitaptan alındığında belli bir karşılığı temaya bağış olarak sunuluyor. Çok sevdiğimiz bir kitap Meşe Palamudu'nun Sihri. O yüzden bu sepete de eklemiş olduk. Doğa sevgisi ve ekolojik denge sepetimizin bir diğer kitabı ise Eğer Bugün Ormana Gidersen, 4-8 yaş grubundaki tüm çocuklar için öneriyoruz. Bu kitap ile birlikte doğanın döngüsünü, Bir mevsimin nasıl geçtiğini, 12 ayı çocuklarınızla birlikte konuşabilirsiniz. Bu 12 ayda tüm mevsim geçişlerinde doğada neler olduğu, hayvanların neler yaptığı, kış uykusu, doğanın uyanması gibi şeyleri de konuşabilirsiniz. Doğa sevgisi ve doğa farkındalığını konuşabileceğiniz, gerçekten çok güzel görsellerin olduğu, fazlaca ayrıntının barındığı, normalde hepsini bir arada görmemizin mümkün olmadığı canlıları bir arada görmenizi sağlayabilirsiniz. Ve bu güzel estetik görselin yanı sıra bu bir arabul kitabı. Burada şiirsel bir tınısı olan metinleri var ve altında da arabul sözcükleri var. Sadece sincabı bul, kurbağayı bul, göster denen bir arabul kitabı değil. Çok güzel tasvirleri, sıfatları da aktaran ayrıntılı bir arabul kitabı. Her bir sayfada çocuğunuzla birlikte uzun süre vakit geçirebileceğiniz ve çocuğun hem dikkat konsantrasyon süresini uzatabilirsiniz, hem de doğa farkındalığını kazandırmak için harika bir deneyim yaşatabilirsiniz. Her sayfada farklı şeyler olduğu için üzerinde uzun uzun konuşabilirsiniz. Her bir sayfa bir ayı anlatmakta. Tüm mevsimi işliyorsunuz ve bu mevsim geçişlerindeki ekosistemdeki hayvanların yerini, canlıların yerini çocuğunuzla birlikte konuşabileceğiniz harika bir kitap önerisi eğer bugün ormana gidersen. Doğa sevgisi ve ekolojik denge sepetimizin bir diğer kitabı ise Bir Ağaç. 4-8 yaş grubundaki tüm çocuklara tavsiye ediyoruz. Alina çok meraklı bir kız çocuğu. Bir gün bir ağaç dikmeye karar veriyor ve bir ağacın nelere dönüştüğüne şahit oluyor ve bizi de tanık ettiriyor aslında. Bir ağaç dikiyor ve bir ağaç öncelikle kuşlara yuva oluyor. Sonra tavşanlar geliyor. Sonra bir ağaç meyve veriyor. Kuşlar yiyor gibi bu ekolojik dengeyi çok güzel anlatıyor. Ve bunu anlatırken tatlı, basit bir matematik de sunuyor aslında çocuklara. İşte iki kuş oluyor, sonra bir yavruları oluyor, şimdi üç kuş oldu diyor. Birlikte böyle minik minik matematiğe giriş de yapabilirsiniz. Çocuğunuzla birlikte doğadaki canlıların yerini konuşabilirsiniz. Bir ağacı dikmenin, sadece karar vermenin önemli olduğunu, bir ağaç deyip geçmemenin önemli olduğunu, yeter ki siz bir yerden başlamanız gerektiğini çocuğunuza aktarabilirsiniz. Ben evde çocuklarımla birlikte doğada çok fazla vakit geçirmeye önem veriyorum ve çok seviyoruz. Birlikte şimdi bir limon tohumumuz var, limon ağacı tohumumuz. Onu birlikte dikeceğiz. Onlar için sakladım.
Birlikte onlara uygun kürek, tırmıkla herhangi bir yere toprakla haşır neşir olmalarını sağlayabilirsiniz. Çok hoşlarına gidiyor böyle kendi ellerine uygun şeyler bulunca. Hem ince motor becerilerini geliştirmesini sağlayabilirsiniz. Hem de en önemlisi doğada deneyim ve gözlem yapma fırsatı verirsiniz. İnanın bu deneyimler çocuklar için çok faydalı ve herhangi bir alışkanlık oluşturmanız için de çok faydalı olacaktır. Sizlere bunu da önerebilirim. Eğer evinizde limon ağacı tohumu yoksa hiç üzülmeyin. Biz blog yazımızda evinizdeki bir limon çekirdeğini nasıl fideye dönüştürebileceğinizi anlattık. Onunla birlikte çocuğunuzla ekebilirsiniz. Bir diğer önerim de şu olacak. Çocuklara bir bitki vererek bir sorumluluk kazandırabilirsiniz. Çünkü daha sürdürülebilir bir dünya için hepimizin bir sorumluluğu var demiştim. Hepsinin bir bitki, çocuklarınıza bir bitki bakımını üstlenmesini sağlayabilirsiniz. Ve bu bitki hakkında bilgiler verebilirsiniz. Ne zaman sulanması gerekiyor, haftada bir mi, iki günde bir mi diye. Ve o bakımını sağlarken hem canlıların doğa sevgisini pekiştirmiş olursunuz hem de farkındalığını arttırmış olursunuz. Böylelikle de çocuğunuzun kendi öz denetimini de destekleyebilirsiniz. Doğa sevgisi ve ekolojik denge sepetimizin şimdi de oyunlarına geçiyoruz. Kidmosfer'den Arabul puzzle'ımız var, orman temalı. Burada da yine çocuğunuzla birlikte orman hayvanlarını konuşabilirsiniz. Nerede yaşadığını, habitatlarını konuşabilirsiniz. Ve sonrasında tamamladıktan sonra da arabul puzzle'ı bu aslında. Kenardaki hayvanları, nesneleri, canlıları büyük puzzle'da eşleştirmesini isteyebilirsiniz. Çok keyifli bir vakit geçireceğinize eminim. 4-8 yaş grubundaki tüm çocuklarınızla yapabilirsiniz. Şimdi bir diğer önerim de kitap, oyun, etkinlik önerilerini bazı filmlerle de destekleyebilirsiniz. Bizim evde de ailecek çok sevdiğimiz Buz Devri filmini sizlere de önermek istiyorum. Biz evde Buz Devri'ni defalarca izledik. Aslında animasyon filmler sadece çizgi film ve çocuklara yönelik gibi algılansa da ben hiç öyle olduğunu düşünmüyorum. İçinde çok güzel mesajlar olduğunu düşünüyorum ve çok güzel kazandırdıklarını düşünüyorum. Burada da Buz Devri'nde aslında buzulların erime hikayesi ve biz neler yapabiliriz diye izledikten sonra çocuklarınızla konuşabilirsiniz. Benim bir diğer önemsediğim şey de Buz Devri'nde Sincap'ın Meşe Palamudu hikayesi. Burada Sincap sürekli yakalamaya çalışıyor ve ben kendi oğlumla konuştuğumda ne görüyorsun diye konuştuğumda o bana sordu, sen ne görüyorsun anne dedi. Ben dedim ki asla vazgeçmiyor.
O fındığı ya da meşe palamutunu yakalayana kadar asla pes etmiyor. Ne olursa olsun, başına ne gelirse gelsin asla pes etmiyor. Ve biz bu sincapı öyle kodladık evde. Sid de çok gülüyoruz, konuşmasını taklit ediyoruz, Sid gibi yürüyoruz, mamut gibi yürüyoruz. Evde bizim için çok eğlenceli vakit geçirdiğimiz bir film Buz Devri. Sizlere de öneriyorum. Doğa farkındalığı ve ekolojik denge için çocuklarınızla birlikte konuşabileceğiniz harika bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Doğa sevgisi ve ekolojik denge sepetimizin bir diğer önerisi, oyun önerisi Kidmosfer'den yine Mini Trace Find and Color Wildlife, yani noktaları birleştirme etkinliği. Bunun içerisinde boya kalemleri çıkıyor ve kocaman bir poster. Burada hem yine saymayı destekleyebilirsiniz. Ara bul yapıp matematik becerisini destekleyebilirsiniz. Dikkat ve konsantrasyonunu destekleyebilirsiniz. Ve birlikte bir aslında iletişim aracı olarak görüyorum ben boyama etkinliklerini. Birlikte boyarken siz de çocuğunuzla iletişim halinde olup çok güzel bir sohbet gerçekleştirebilirsiniz. Burada hayvanları konuşabilirsiniz, habitatları konuşabilirsiniz ve yaratıcılıklarını kullanmasını isteyebilirsiniz. Mesela yarasa, gri olmak zorunda değil, istediğiniz renklerde bunları boyayabilirsiniz ve birlikte onları konuşturabilirsiniz. Biz bir seferinde şöyle yaptık, boyadık, bitirdik, üzerlerinden de geçtik. Sonrasında bunları keserek bir abeslang ya da herhangi bir şeye bağlayarak yapıştırdık ve sonrasında onları kukla yaptık. Böyle bir eğlenceli hale de dönüştürmüş olduk. Bu arada burada aslında biraz da İngilizce kelimeler duymalarını da istedik ve buradaki hayvanları İngilizce olarak yazdık. Sizler de çocuğunuzla pratik edebilirsiniz ve keyifli vakit geçirebilirsiniz. Doğa sevgisi ve ekolojik denge temalı sepetimizin içerisinden bir de böyle bir aktivite defterimiz çıkacak. İçerisinde hem kitaplarımızla bağlı olan hem de doğayla alakalı olan etkinlikler planladık ve koyduk. Açık havada yapabileceğiniz öneriler sunduk. Sonrasında birlikte çocuğunuzla birlikte yapabileceğiniz etkinlikler koyduk. Onları bir kitapçık haline getirdik ve sizlere de bu sepetin içerisinde hediye edeceğiz. Biz doğada vakit geçirmeyi çok seven bir aileyiz ve çıktıkça çalı, çırpı, kozalak, yaprak ne buluyorsak toplayıp eve geliyoruz. Her zaman yanımızda dürbünümüz, büyütecimiz, böyle daha yakından bakabileceğimiz bir kutucuğumuz oluyor. Ve eve geldi, hem doğa içinde yürüyüşte biz bu eyleme devam ediyoruz, hem de eve geldikten sonra da devam ediyoruz. Onları çocuklar bir sanat aktivitesine dönüştürebiliyorlar. Evdeki figür oyuncaklarına yuva yapıyorlar, ev yapıyorlar ve keyifli vakit geçiriyorlar. Keyifli vakit geçirmelerin yanı sıra doğa farkındalığını oluşturuyorlar. Çünkü her bir alışkanlık aslında fark etmekle başlıyor. Farkındalıkla birlikte sorumluluk alma becerileri gelişiyor ve böylelikle daha duyarlı, çevreye, doğaya, canlılara daha duyarlı bir hale geliyorlar. Bu dünya hepimizin, tüm canlıların, bunu her seferinde çocuklarımıza hatırlatmanın çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ve doğadan ilham alınması gerektiğini düşünüyorum. Doğanın kendi içerisindeki mucizevi tarafına her an tanık oluyoruz ve bu tanıklığımızı da çocuklarımızla paylaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Bir farkındalık oluşturduğumuzda çocuklar da kendi yolculuklarında fark ederek devam edeceklerini, üstüne koya koya gideceklerine inanıyorum. Umuyorum ki sepetimizi beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz kanalımıza üye olmayı lütfen unutmayın. Biz çok mutlu oluruz. Hepinize sevgi dolu, bol kitaplı, bol oyunlu günler diliyorum. Hoşça kalın.